Ağır bedeller ödeyerek kurduğumuz, bugünlere taşıdığımız devletimizin bu coğrafyadaki varlığı, millet olma özelliğimiz, etrafında kenetlendiğimiz değerlerin korunmasıyla mümkündür. Nitekim daha önce adına çözüm süreci denilen, gerçekte ise çözülüm süreci olan bir takım uygulamalarla milli kimliğimiz yok edilmek istenmiş, bu topraklardan Türk adı silinmeye çalışılmıştır. 1933 yılından beri okullarımızda okutulmakta olan andımızın kaldırılması olmuştu. Nitekim yaşadığımız acı tecrübeler sonucunda yanlış yoldan dönüldü ama bu yanlışlar vatan evlatlarımızın şehadetine mal olurken içimizde de onulmaz ve unutulmaz yaralar açtı. Danıştay 8. Dairesi kararında aynen şu ifadelere yer vermişti. Metinde yer alan kavram ve ilkeler anayasamızda anlamını bulan kavram ve ilkeler olduğu gibi milli eğitim sistemimizin kanun ve yönetmenlikte belirlenen temel amaçlarını da ortaya koymaktadır. Yani yargı dedi ki öğrenci andı ayrıştırıcı değil, bilakis Türk milli kimliği oluşturulması açısından birleştirici bir unsurdur. Türk'üm demekle Türk olunmaz diyorlar. Doğrudur. Türk'üm demekle Türk olunmaz. Ancak bilmiyorlar ki Türk'üm demeyi engelleyerek de Türk milleti yok olmaz. Anayasamızın 66. maddesi Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür der. Öyleyse Türklük bu ülkede yaşayanların üst kimliği, birliğinin adı ve anahtarıdır. Buradan bir kez daha haykırıyorum. Tek vatan Türkiye'dir. Tek devlet Türkiye Cumhuriyeti'dir. Tek bayrak, ay yıldızlı al bayrağımız Türk bayrağıdır. Tek dilimiz Türkçedir. Tek milletimiz Türk milletidir. Milli marş da bizim, andımız da bizimdir. Gerekirse her sabah önce şehadet getirir, sonra çocuklarımıza andımızı biz okuturuz. Bir milletin geleceği o milletin kökleriyle şekillenir. Mazisinden, milli ve manevi değerinden koparılmış milletler yok olmaya mahkumdur. Türklük şuurundan en ufak bir sapma göstermeyen Türk milletinin hafızasından andımızı söküp çıkaramayacaksınız.
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden çok sevmektir.
Özümden çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselmek.
Yükselmek.
İleri gitmektir.
İleri gitmektir.
Ey büyük Atatürk!
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda,
Açtığın yolda,
gösterdiğin hedefe,
gösterdiğin hedefe,
durmadan yürüyeceğime,
durmadan yürüyeceğime, And içerim.
and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun.
Varlığım, Türk varlığına armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.